Roket! Kardeşim. Kardeşim. Mehmet'im iyi misin? Mehmet'im uyan, aç gözlerini. Kardeşim.
Abi. Abi.
Çaylakım.
Abi.
İçim geçmiş değil mi?
Evet. Baya baya geçmiş ama abi. Ama güzel bir rüya görüyordun herhalde.
Vallahi iyi mi kötü mü bilemedim ki. Bana iyi de sana kötü gibi.
Nasıl yani abi?
Abini seviyorsun değil mi lan?
Seviyorum tabii abi, sevmem mi ya? O nasıl soru? Hem sen benim hem abimsin hem de komutanımsın.
Lan ne yalan söyleyeyim, sen de benim var ya en kral kardeşimsin ha. Çok kıymetlisin.
Olur da yarın çatışmada falan bana bir şey olursa hakkını helal et, tamam mı?
O nasıl laf abicim öyle? Hem ben sana onu çoktan helal ettim. De o çatışmada sana niye bir şey oluyormuş? Nereden çıktı bu şimdi? Ya sen rüyanda mı gördün yoksa?
Anlatırsam çıkmaz. Rüya bu. Rüyaya inanarak iş mi olur oğlum ya? Ha.
Ama abicim bu kurduğun iki cümle birbiriyle zıt yalnız. Değil mi?
Aslında aynı kafaya çıkıyor. Sen bir daha düşün. Ama sonra düşün. Nedir durumlar? Erdem komutandan var mı haber?
Yok abicim. Her şey bildiğin gibi. Ya ama komutanımız orada tutulurken bizim böyle elimiz kolumuz bağlı durmamız bana koyuyor abicim ya. Hem ben seni ondan çağırmaya geldim toplantıya.
Bulacağız inşallah. Bulacağız.
İnşallah abi.
Çaylak. Sen git lan. Ben geliyorum şimdi. Bir telefon edeceğim.
Ana. Yengeye mi? E barıştınız o zaman.
Nerede? Anam gitmeden bombayı kucağıma koydu gitti.
E abicim analar haklıdır. Yapacak bir şey yok.
Öyle.
E iyi. Ben
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Melisa benim Keşanlı. Şehit oğlu şehit Keşanlı Mücahit. Sesimi tanımazsın diye demiyorum. Böyle anılmayı sevdiğim için diyorum. Bir de seni sevdiğimi bil istiyorum. Bir de kafiye yapmayı sevdiğimi. Melisa, hayat çok kısa. Yarın ne olacağımız belli değil.
Biliyorum bana çok kızdın. Ama ne yapayım? Annem işte. Kendince bir şeyler düşünmüş. Hesap etmiş falan. Ha, ikna olmayacak mı? Olacak tabii ki. Ama biraz zaman alır. Sonuçta Karadenizlidir. İnatçıdır da. <laughs> Sen gel beni affet. Bize bir şans ver. Biz neleri atlattık? Bunu da atlatırız. Bu sevda böyle ufak şeylerle kırılmasın, olur mu? Bir de bu ses kaydını dinlediğinde olur da ben çok uzaklarda olursam kulağında çınlayan son cümle şu olsun. Keşanlı Mücahit seni çok ama çok seviyor.
Keşanlı. Şimdi yatağıma bir Türk bayrağı sermişlerdir. O sana emanet. Büyüyünce oğlum Ahmet Kartal'a vereceksin.
Allah'ım şükürler olsun. Sen daha gitmedin mi lan?
Yok abi ben bekliyordum.
Ulan içimde bir mutluluk var anlatamam be. Gel. <laughs> Aslanım benim. Sen de gül oğlum. Sen de mutlu ol.
Hayırdır Keşanlı?
Komutanım müjdemi isterim.
Ne oldu oğlum?
Şehit oluyorum inşallah.
Rüyanda mı gördün?
Eyvallah. Az önce rüyamda gördüm.
Komutanım Allah gecinden versin. Sen niye öyle şeyler söylüyorsun ya?
Deli bu ya.
Kesin öldüm ya. Vallahi bak ilk operasyonda kesin öldüm diyorum.
Keşanlı tamam. Erdem komutanımı almadan ölmek yasak. Tamam?
Tamam komutanım.
Daha yapacak işimiz var. Bir insan hiç mi değişmez?
Takasla ilgili haber bekliyoruz. Bir gelişme var mı?
Benim değil ama Çaylak'ın çok güzel bir fikri var. Hemen sunum hazırlayıp arz edelim.
Nazlı. Hadi bir şeyler ye hayatım ya.
Çay içiyorum ya, o yeter.
Nazlı, düşünme artık ne olur. Ya bizimkileri biliyorsun bulup getirecekler.
Of zaten konuştukça içim çok kötü oluyor ya. Konuyu mu değiştirsek, başka bir şeyler mi konuşsak?
Hakikaten ya. Hadi başka şeylerden bahsedelim biraz.
Mücahit abiyle siz ne yaptınız?
2 gündür konuşmuyoruz. Çıldırttı beni ya. Annesi bir taraftan tutmuş kızın birini getirmiş.
Onu duydum ya. <laughs> Çok komik.
Nazlı, niye gülüyorsun?
Sinirleri bozuk onun da. Nazlı iyi misin?
Tamam pardon. <clears throat> Senin de pavyonda çalışıyorsun sanmış.
Evet ya. Resmen hakaret etti bana. Resmen. Ya bizimki de duruyor biliyor musunuz? Hiçbir şey söylemiyor. Böyle bakıyor falan kadına. Ya bir çık bir şey söyle değil mi kadına? Yok. Bence hiç kalıbının adamı değilmiş onu söyleyeyim de.
Bir dakika şimdi Melisa. Yani Mücahit abi hakkında da konuşturmam. Yani yiğidi öldür hakkını yeme.
Bir kere aramadı beni biliyor musunuz? Bakayım.
Aa, ya sesli mesaj diyor.
E belki af diliyordur.
Dün benim telefonum kapalıydı tabii. Demek ki o sırada mesaj bıraktı.
Ben ettim, sen etme diyordur belki. <laughs> Tamam pardon. Hadi aç aç dinleyelim.
Açıyorum.
Melisa benim Keşanlı. Şehit oğlu şehit Keşanlı Mücahit. Sesimi tanımazsın diye demiyorum. Böyle anılmayı sevdiğim için diyorum. Bir de seni sevdiğimi bil istiyorum. Bir de kafiye yapmayı sevdiğimi. Melisa, hayat çok kısa. Yarın ne olacağımız belli değil. Biliyorum bana çok kızdın. Ama ne yapayım? Annem işte. Kendince bir şeyler düşünmüş. Hesap etmiş falan. Ha, ikna olmayacak mı? Olacak tabii ki. Ama biraz zaman alır. Sonuçta Karadenizlidir. İnatçıdır da. <laughs> Sen gel beni affet. Bize bir şans ver. Biz neleri atlattık? Bunu da atlatırız. Bu sevda böyle ufak şeylerle kırılmasın, olur mu? Bir de bu ses kaydını dinlediğinde olur da ben çok uzaklarda olursam kulağında çınlayan son cümle şu olsun. Keşanlı Mücahit seni çok ama çok seviyor.
Uzakta olursam derken? Uzak bir yere mi gittiler demek ki? Öyle mi yani? Ben bir arayayım onu.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Ya bu sefer de onun telefonu kapalı. Yani ne demek şimdi bu uzaklar? Uzağa mı gittiler? Öyle mi?
O öyle demek değil.
Ne demek?
Şehit olursam demek.
Ya ne diyorsunuz? Niye? Niye birileri şehit oluyor ya? Alsınlar işte komutanı gelsinler. Niye şehit oluyorlar yani?
Ya, tamam Melisa, bana sakin ol diyorsun. Sen de sakin ol lütfen.
Bak şimdi bir dakika, benim aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi?
Ya sen de onun telefonuna sesli mesaj gönder.
Ne diyeceğim ki?
İçinden ne geliyorsa.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Ha bu akan dereler denizlere dolacak. Söylesene güzelim, sonumuz ne olacak? Ha bu akan dereler denizlere dolacak. Söylesene güzelim, sonumuz ne olacak? Ah duman, kara duman, sardı dört yanımızı. Ander kalsın sevdalık, oyalacak canımızı. Ah duman, kara duman, sardı dört yanımızı. Ha bu ander sevdalık, oyalacak canımızı. Dere akar taş ile, gözüm doldu yaş ile. Nerelere gideyim ha bu garip baş ile. Dere akar taş ile, gözüm doldu yaş ile. Gurbete mi gideyim bu sevdalı baş ile. Oy gidi Karadeniz, sardı dört yanımızı. Ander kalsın sevdalık, oyalacak canımızı. Oy gidi Karadeniz, sardı dört yanımızı. Ander kalsın sevdalık, oyalacak canımızı.
Beni rahatla dinleyin. Az önce geldi Ankara'dan. Ülkemizdeki tüm birliklere Beyler, kıyamet kopuyor sonunda. Bütün örgütler, bütün alçaklar, bütün kansızlar, bütün namussuzlar, bütün katiller bizim için birleşti. Sözüm ona, bağımsız devlet kurmak adına son adımı da attılar. Avrupalı ülkelerde bu fırsatı değerlendirdiler. Eğer böyle bir şey olursa gireriz dedik, girdik. Taş taş üstünde koymayız dedik, koymadık. Arkalarına bakmadan kaçarlar dedik, kaçırttık. Doğru mudur? Evet. Binlercesi toplandı. On binlercesi de yolda. Bu sefer başka bir muharebe olacak beyler. Göğüs göğüse. Dişe diş, kana kan. Şehitlerimiz olacak. Gazilerimiz, yaralılarımız olacak. O alçakları oradan söküp atana kadar vazgeçmek yok. Pes etmek yok. Her zamanki gibi. Ölmek var, dönmek yok. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. Bu sefer başka beyler. Cehennemin tam ortasına gidiyorsunuz. Belki asla geri dönmeyeceksiniz. Gidin vedalaşın sevdiklerinizle. Son bir kez öpün sevdiğinizi. Son bir kez öpün annenizin elini. Son bir kez sarılın dostlarınıza, arkadaşlarınıza. Son bir kez selam verin şanlı bayrağımıza. Allah yardımcımız olsun. Sağ ol!
Yarim gezdin yola bakarım, uzun uzun gözlerim doldu yine aklıma, geldi yüzün Yarim gezdin yola bakarım, uzun uzun gözlerim doldu yine aklıma geldi yüzün oy. Al gözümden yaşları, gün gelir kurutursun. Yaz bunu bir kenara, gidersen unutursun. Al gözümden yaşları, gün gelir kurutursun. Yaz bunu bir kenara, gidersen unutursun. Limanın gemileri demir aldı, gidecek benim gözyaşlarımı kim gördü, kim bilecek oy. Limanın gemileri demir aldı, gidecek benim gözyaşlarımı kim gördü, kim bilecek oy. Al gözümden yaşları, gün gelir kurutursun. Yaz bunu bir kenara, gidersen unutursun.
Demek gidiyorsunuz.
Gidiyoruz.
Döneceksiniz değil mi?
Orasını Allah bilir.
Korkutma beni ne olur.
Korkacak bir şey yok boncuğum. Kaderde ne yazıldıysa odur.
Tam bulmuşken seni. Senin gibi deliye.
Kaybedemem ben. Olmaz.
Ben çok mu meraklıyım seni kaybetmeye? Ama kalbimize koymuşlar bu ülkeyi. Bu bayrağı. Vatan deyince akan sular duruyor. Kınama beni sakın.
Kınamak mı? Ne biçim söz? Senden ne çok şey öğrendim ben.
Bu ülkenin her karışında insanlar huzur içinde yaşıyorsa bu sizin sayenizde.
Şu çocukların gülüşlerine bak. Kahkahalarına. Her birinde sizin gibi kahramanların teri var. Mücadelesi var.
Eğer sen böyle düşünüyorsan ne mutlu bize.
Hani hep söyledim ya sana. Öleceksem bir asker gibi öleyim. Belki bugün o gün. Dağlara ilk çıktığım günü hatırlıyorum. Yıldızların bu kadar parlak olduğunu görüp şaşırmıştım.
Hem bu kadar huzurlu uyumayı, hem bir karıncanın sesinden uyanmayı.
Güneş doğduğunda hemen biri türkü söylemeye başlardı. O vakit anla ki birilerini çok özlemiş. Annesini, dostunu, arkadaşını, belki de sevdiğini.
Babam orada mı? Camidedir şimdi. Anacığım ona de ki... Oğlun seni çok özlemiş. Ellerinden öpüyormuş de. Yok bir şey yok. Bizi biliyorsun. Keyfimiz yerinde. İstanbul'dayız.
Çakı gibi. Başın öne eğilir ağlarsın filan.
Ağlarım tabii.
Tamam ağla. Ama kimsenin olmadığı yerde. Çok değil az ağla tamam.
İnsan nasıl biraz ağlar ya? Dayanamam ben, çok ağlarım.
Tamam. Sen çok ağla.
Sağ salim döneceksiniz. Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Çünkü sen sarı komutansın. Sarı komutan asla pes etmez. Eminim. Köklerini kurutup geleceksiniz.
Bu sefer kalabalıklar.
Ne kadar kalabalık olurlarsa olsunlar. Sizdeki yürek onlarda yok.
Al gözümden yaşları, gün gelir kurutursun. Yaz bunu bir kenara, gidersen unutursun. Al gözümden yaşları, gün gelir kurutursun. Yaz bunu bir kenara, gidersen unutursun.